Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün video izleyeceğiz. <clears throat> Yani bu videoya izleyelim bakalım. Ne oldu? He. He arkadaşlar.
Ok nerede? Ok nerede? Ok nerede? Nerede? Kodumun oku!
Arkadaşlar biz film izlerken ben konuşmayacağım. Yani siz yani bu bu, bu EMİRAH KURİ'nin videomuzu izlediğimizde arkadaşlar siz de beğeni atın, abone olun, başlıyoruz. Ama sessiz olalım ben. Yok. Bence susalım, evet.
Günlerden bir gün bir çocuk varmış.
Of neyse şu geç. Şuradan başlatalım. Ha şuradan başlatalım.
Videolarda tavsiye vereceğim böyle. Ekstrem moda aldığımı şöyle görebilirsiniz. Direkt başlayalım. Oyuna bayağıdır da girmiyorum. Bakalım bir değişiklik vesaire olmuş mu? Bilgisayarda sıfırladım. Sıfırlamak zorunda kaldım. Bilgisayar üç senedir falan sıfırlanmadı. O yüzden bilgisayar aşırı yavaşlamıştı. Dedim ben de sıfırlayayım. He, bütün ayarlarım gitti. O B S'tir. Her bütün ayarlarım gitti. Granny harici iyi bilgisayarda hiçbir şey yok. Bu odada bir anormal oldum. Odanın atmosferi çok farklı. Başka videolar falan çekiyorum. Yorumlara ya da Instagram D M'e geliyor ki senin başka işin yok mu? Git Granny çek. Dedim Granny ne var bu Granny'de? Hani ananı yani. Yani ne bu Granny hastalığı? Granny bug videoları gelecek mi diyenler olacak. Granny bug videoları bekleyenler varsa Granny bug'lar gelmeyecek. Çünkü bug kalmadı. Yani YouTube'a hükmettim Granny videoları yapa yapa. Öyle on on beş milyon izlemişimdir büyük ihtimal. Granny bug'lar kalmadı. Bana bug'lar atanlar da yaptıklarımı atıyorlar. Hatırlıyorum çünkü. Yolda beni çeviriyorlar. Daha çocuk yeni doğmuş. Doğduktan hemen sonra anne değil de EMİRAH KURİ demiş. O hesap anneni geliyor geliyor geliyor. Tamam. Bir ufak sıçtım herhalde. Video gelmemesinin sebebi farklı şeyler yapayım diyorum, hani farklı Granny bug'lar olsun. Farklı şeyler. Ama bakıyorum döndürüp dolaştırıp aynı oyunları size sokan tipler var. Biri benim. Dedim ben de kafama göre oynuyorum lan. Ben niye, ben mal mıyım? Ben niye güzel kaliteli içerikler yapmaya çalışayım ki? Güzel kaliteli içerik dedim de o da vlogum falan yani. Ananın. Şuraya girebilir miyiz?
Ya s**tir git kral ya. Ah! Ya abi üf, başa sar ya. Zaten bir şey bulamadık. Komik erkekler her zaman bir sıfır öndeymiş. <laughs> Ne haber? İyi, ben de <laughs> oyunlar falan çekiyorum işte. <laughs> YouTube'da sekiz bin abone falan. Bundan sonra birini s**leyenin Allah belasını versin. Oynayacağım oyunumu devam edeceğim abi. Aşağı yolladım seni, hiç buralarda işin yok. Burada ne var? Bir daha parla. O ne oğlum? Allah belanı. Sesi kısmı yok mu, bekleyin. Ya da fullleyelim lan hadi. Kendimi duymuyorum. Buraya mı gelecek oraya mı gidecek? Ama mantıken aşağı doğru düştükleri için seni de aşağı yollayalım. Ama zaten geri ışınlanacaksın. Çok fazla ses var. Son ses Granny oynuyorum. Evet, başlık çıktı şu an. Ama büyük ihtimalle başlığı yapmayacağım. Oo! Sizin kulağınız tecavüze uğramasın diye sesi kısacağım ama benim şu an... <gasps> Allahu Ekber. Şu an kulağım yok. Şu an ne diyorum ben? Sağır olmak istemiyorum. Adam kanala gidip kontrol etmiyor video atıyor muyum atmıyor muyum diye. Geliyor bana diyor ki Emo niye video atmıyor? Lan diyorum bugün attım ya ya da dün attım ya diyorum ya. Aa görmedim. Git bak o zaman kanala, ne böyle sorup duruyorum sana, ben hesap mı ver? Arkada sanki oyun dönüyor. Ben de böyle bir şeyler anlatıyorum, böyle yorum yapıyormuşum gibi hissediyorum hani. Beyaz kurt sanıyorum bak şöyle. Tayyip Erdoğan AK Parti için neden böyle yaptı bilmiyorum ama bence çok yanlış yaptı. O yüzden bu bu yıl Aykut Elmas'a oy verin. O yüzden oyunla ilgili konuşalım, başka şeyler konuşmayalım. Ya da ne dersem dinleyeceksiniz zaten. Şimdi burada kod var. Nereden kaçalım abi? Oylama yapıyorum. Arabadan mı, yataktan? Ay ne yatağı mı? Arada ba- Magama mogoma ne diyor? Buraya mı geliyorsun oğlum sen? La burada ne işin var abisi? Seni doğuran baban. O B S ayarlarını yeni yaptım ama şu an kasıyorum gibi duruyor.
E bakalım işi kaç dakika olmuş, çok dakika tutmayalım. Daha dört dakika var, vurun izleyelim.
Odayı sevdiyseniz bir like atın. En sonki videoda fıs...
Şöyle biraz toplayalım ya.
Bak pijama! Kaçıncı gün olduğunu niye göstermedi bu? İlla bu götlük yapacaksın yani oyuna. Banyoya nasıl anası s**miş gibi koşuyor peşime. Baba baba nerede? Ya çık siktir şurada, çık ya. Çık. Sanki ben de oyun çok kolaymış gibi üç yerden kaçmayı planlıyordum ya. Allah'ım yarabbim ya. Ya o bacına mı kaydım senin nefs? Nasıl hemen peşime gelebiliyorsun ya? Saygısızlık olmasın, atletle çekebilir miyim videoyu? Ama sonra ya kasıntı. Kasıntı. Spora gitmiyorsun, zargana diyorlar. Kilolusun, şişko diyorlar. Spora gidiyorsun, hayvan gibi vücut yapıyorsun, kasıntı diyorlar. Ya siz ne boksunuz ya? Ha? Normal spordan geliyorum abi. Adam gelmiş bir kasıntı. Kız erkek karışık. Annen kasıntı diyeceğim, ayıp olacak yengeye. Yengeye mi? Annene. Benim kafa iyice gitti. Benim bir işim rast gitsin. Aa. Davar geliyor, davar. Davar var ya, davar. Kaçardım ya. Ta anasının dükkandan odadan geliyordu. İlk önce arabadan kaçacağız falan filan değil. Ne bulduysam onun yerine takacağım, anlatabiliyor muyum? Weapon'ı buldum mesela. Bayıltacağım da kodum çıktığı yere.
Keşke nasıl gelmeydi arkadaşlar. Şimdi bu, he, bu hareketi kime benziyor arkadaşlar bu hareketi? Bilmiyorum kim harekete benziyor. Yorumlarda yazın. Bunlar niye benziyor, benziyor hareketi?
Kimsenin anan kimsenin ben. Göz salladım gözükmedi ya. Aynen. En az yirmi otuz tane parça bulacaksın da takacaksın yerine. Yani nasıl böyle gelebiliyorsun? Bak bu biri bana bunu mantıklı açıklasın. Sinirden falan da söylemiyorum. Daha oyun yeni başlamış. Bu salak nereye koşuşturuyor ya? Nereye gelebilirsin ki? Ne var burada? Aç şunları bak. Burayı bu gerizekalı gereksiz şeyi at şöyle. Tamam şu lazım. Ya bu videoyu kim izleyecek? Bak gene bir şeylerden darlanmaya başladım ha. Bak şu ayak seslerinin, onun ayak seslerini duydukça bana öyle bir sinir vuruyor ki. Masada sert vurmayalım, bu sağlam değil. Yemek masasını aldım geldim. Tamam devam et ablacığım. Devam et ablacığım. Ablacığım devam et ya. Ama oraya doğru koş, oraya doğru koş. Serisinden koş. <gasps> Lan gitsene bak, Allah belanı versin. Ananı s**eceğim ha. Benim bir işim rast gidiyor mu abi? Benim
Albion'da nereye gidersen git, ne yaparsan yap, bineğin yolculuğunda
Neyse video girdi. on beş dakika ya. yüz dakika olmuş. Yapacak bir şey yok artık.
sana eşlik eder.
Ee, arkadaşlar uzun video olacak artık, yapacak bir şey, bir şey yok.
Benim, benim bir işim rast gidiyor mu? Bana bir söylesene. Bekle, ne yapacak? Nereye gel?
Ya vazgeç ya, Allah Allah.
YouTuber toplantısı olur. Bir şey anlama.
Şuraya kadar geçelim.
Hemen yapar mıyız? Çok zor. Yapamazsak aşırı güzel bir şekilde söverim. Şu ne ya? Çark. Çark. Çarkmış o. Siktir git. Bura ne? Tamam. Alt tarafı da kes. Ya abi hemen bitiyor süre ya. Sık şunları. Gel lan buraya. Çabuk gel. Zaman kaybım olmasın. Akü nerede? Akü burada bir yerdeydi. Evet. Gebersene ya. Wow. Kitap nerede? Ya ben mal mıyım ya? Oğlum güzel gitmiyor muyuz? Allah Kur'an için söylesene. Abi en sevmediğim yere geldik ya. Şuradaki işlerini bitirip daha da buraya uğramayacağım ha. O kadar eminim ki. Eminim ki değil. Uğramayacağım. O kadar bezdiriyor şurası yani, şu bölge, şu taraf. Ya salın artık beni ya. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Koş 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 koş. Koş koş koş. Tamam buraya daha bir daha gelenin bacısın. Aa! Ananı tamam tamam tamam. Ayak sesi geliyor ya. Bir an şu kodumu korkuluğunu orada sandım. Geldi sandım. Kaçamayacağım sandım. Her şey saliselik geldi.
Kediler nasıl esniyor, ben nasıl esniyorum amına. Ya bacısızın oğlu. Şimdi alttan gördüyse çok iyi ama buradan gördüyse. Tamam tamam. Yar her şeyden haberim. Ama bu ne buradaki? Tamam. Abi kaldık burada ya. Örümceğin orası tamam. Burada bir çark kaldı. Çarkı almamız lazım.
Ya şunu geçelim ya.
Başka ne vardı? Zopa vardı. Zopa nerede ya? Buralarda bir şey, sprey büyük ihtimal boş.
Zopa mı? Ne sopası?
Hiç almayacağım.
Sopa sopa.
Buralara daha uğrayanın gel. Ne var başka, gel. Aa, üst kata gidelim. Oradaki çarkı alalım en azından. Yapacak bir şey yok. Seri gel. Siktir git. Çık lan şuradan. Abi sen ama çıkmıyorsun ki ya. Ruhuna soktuğum ya. Nerede? Bu ne amına? Koş koş koş, sıçayım babanın ağzına koş. Aç ala aç ala hadi la. Ananı burada. Makada mo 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 Zimbabwe'liyim. Hey yavrum hey tecrübe. Bu üstte bir daha çıkanın bacısını yerle bir etsin. Koş, süre bitti koş.
Ya yok.
Ha, ha, ha. Ya nerede ya nerede ya? Ya ağzına sıçayım senin ya. Şimdi tuzak tuzak gidecek köpeğin oğlu. Allah belanı versin senin çocuğu. İki saat gitmeyecek şimdi etrafından ya. Gitti, koş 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 koş. Ok nerede? Ok nerede? Ok nerede?
Lan önünde önünde.
Ok nerede? Nerede? Kodumun oku? Ay,
Arkadaşlar burada videomuzu sevdiyseniz e, like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. E, bu videonun devamını yapmak için yorumlara yazın. Like'ları patlatın. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz.